Ark oynayacağız. Ee, bilenler bilir. Biraz kasıyor, bir dakika. Bir dakika.
Evet, kesinlikle biraz.
Dur. Ayarlar. Hmm. Kontroller. Dur. Bir dakika. Ee, Bismillah. Hmm. Bu arada ben biraz oynadım bunda. Biraz geliştim. Üf, kasıyor ya. Ne? Sen nesin? Bronto. Bence ben bunu öldürürüm diyeceğim. Öldüremem değil mi? Çok ağırlar. Demem. Bana kadar bir hayvanım olmadı. Ama ilk önce bir evin temelini atmak için saman toplayacağım. Bismillah, bismillah. Vur, vur, vur. Tamam. Karno var.
Abi bence katil, bence katil Yara, çünkü
O Hasan Suspect oynuyor.
orada duruyordu.
Karno var.
O basitlik görevinde orada duruyordu hep.
Buradan uzaklaşıyorum.
Oradan da bayağı bir uzun süre çıkmadı. Sonra ben e, mutfaktan çıktığımda biraz peşimden geldi, sonra gitti.
Evet, saman saman. Şimdi geliyorum, bir bakıyorum. Geliyorum. Evet. Şimdi
Atlayalım bence.
saman temel açarız. Şimdi şunu açayım. Harç şövalye açayım. Sonra saman kapı çerçevesi açayım. Saman çatı. Saman duvar. Saman kapı.
Yara, ben sana oy vermedim. Ben atladım.
Bir dakika. Geliyorum sonra tekrar basit yatak açalım. Tamam. Şu an iyi durumdayım. Karno buraya yaklaşmasın. Yoksa ölürüm. Dur, şu Trike'ın yumurtası riske girip alabilirim ama almayacağım. Trike çok güçlü ya.
Bismillah. Hmm. Evin yakınlarında timsah var bu arada. Belki ona giderim. Strike. Çok tehlikeli bir hayvan yok buralarda. Ben evin temelini şimdi nereye atacağız? Onu düşünelim. Şimdi saman, saman, saman. Saman, saman. Saman. Dur bir dakika, ne yapmak? Onun için ne istiyor bir dakika? Geliyorum. Mesela ben bunu yapmak istiyorum. Lifte lazımmış. Lifte lazımmış. Lifte toplarız. Sorun değil. Bir moskop almam lazım ama buralarda yok aslında. Dodo. Kaç dodocuk çünkü öleceksin. Aa. Evet, bana öyle bakma. Bunu yapmak zorundayım. Bana öyle bakma, bunu yapmak zorundayım. Üzgünüm. Ete ihtiyacım var. Hı. Tamamdır. Drop var şurada. Drop'a gitsem mi ya? Denizde olduğu için pirana falan vardır diye şeyim de.
Bu arada Dodo'ya çok şüpheli davranıyor.
Gideceğim ya. Gideceğim. Gideceğim. Bismillah. İnşallah boğularak ölmem.
Bu arada
Tehlikeli bölge mi? Oh, pirana. Hayır hayır hayır. Git. Git git. Öldük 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 öldük. Evet. Öldük ya. Öldük.
Eşyalarım duruyor. Saman duruyordur değil mi? İnşallah duruyordur ya. <laughs> Durmuyor.
Oğlum
Tekrar.
deli misiniz? Ben değilim.
Hasan biraz sessiz ol. Tekrar. Toplayacağım.
Maymun gibi donmayın.
Tamam. Biraz lif toplayalım. Buralarda bir yerlerde mağara vardı ya. Nerede unuttum. Bir tane dürbün yapsak fena olmaz aslında. Bir dakika. Hayır, saldıracaklar şimdi kompiler. Saldırma bana, yoksa seni keserim. Anladın mı? Ha? Ne bakıyorsun? Bunu sen istedin. Nereye gidiyorsun lan? Ha? Önünü kapadım, gidemezsin. Gitme lan. Oğlum adama bak lan. Aa, sıkıştım. Ben geçemiyorum. Gitme lan, gel buraya. Öl. Öl şimdi. Öl. Öl. Öl çabuk öl. Kasıyor. Çok kasıyor. Aha, dodocuklar. Evet. Babaanne. Babaanne.
Ne çıkardınız oğlum?
Biraz sessiz, biraz sessiz de. Ben video çekiyorum. Bana bir şey saldırıyor. Kompiler saldırıyor.
Ne hasta mısın? Oğlum sırtınızda hastası neden çıkardınız siz?
Saldır lan. Saldır. Babaanne ben şu anda video çekiyorum.
Hmm, kimin videosunu çekiyor?
Babaanne.
Hmm.
Teknoloji hiç haberin yok mu?
Yok. <laughs> Ne yapacaksınız siz? Hı?
Hı?
Ne yapacaksınız?
Ne varsa onu.
Acıktı mı?
Yok, daha çok acı.
Ben sana kısır yapalım mı?
Olur.
Hasan. Sen de yiyin oğlum kısır.
Annesi. Tamamdır. Devam edelim. Eşyaları topluyoruz. Eşyaları topluyoruz.
Araç.
Eşyaları topluyoruz. Saman almak için geliyoruz. Saman topluyoruz. Hı hı. Mesela diyelim. Diyelim.
Şu anda ne yapabiliyorum? Kaç tane aga? Tam bir tane yapabiliyorum. Bir tane yapabiliyorum. Yapalım bir tane o zaman. Bize ne lazım? Odun lazım bize. Bize odun lazım. Odunumuz da sıkıntı olacak. Çok düşük levelle bir şey evcilleştirmeyeceğim. Tamam. Odun da topladık. Biraz daha yapalım. Harç ve havaneli mi yapsam? Sonra iki tane. Saman bitti mi? Saman bitti. Ya saman bitmemiş.
Ne oldu?
Saman bitmemiş. Lif bitmiş. Lif toplayalım biraz da. Boş.
Lan ne alaka? Salak mısın?
Öf Hasan biraz ses. Şimdi.
Oğlum yemin ederim ben değilim bak. Allah Kur'an çarpsın ben katil değilim.
Ya öf Hasancığım, Hasancığım. Arkadaşım.
Oğlum bak Allah Kur'an çarpsın dedim. Siz bilirsiniz. Kaybettiniz.
Ha, Erman efendi topla topla. Topla topla topla. Sonunda be. Bir saattir bunu toplamak için uğraşıyorum. <laughs> Gece oluyor bu arada. Yani ben öleceğim. Bismillah. Hadi biraz daha şey yapalım. Geliyoruz buraya. Sonra saman kapıyı sonra alırım ya. Ya. Oğlum bir sorunumuz var. Moskop yapmam lazım kesin. Moskop yapmalıyız.
Ya neden hep bir soğuk gibi?
Moskop yapmalıyız. Moskop yapmalıyız. Moskop yapmalıyız. Moskop.
Tamamdır, bir tane daha yapacağım. Sonra tamamdır artık. Şeyim yok. Bak saman da bitti zaten. Saman da bitti. Şimdi ne yapacağız? Ben envantere geliyorum. <sighs> Sonra bu beşini alıyorum. Buraya. Geliyorum. Yerleştireceğim. Buraya mı yapsam ki evi ya? Burası uygun mu? Ne kadar olmuş? Ama buraya koyduk yanlışlıkla. Her arkadaşlar. Şimdi burayı da ev yapalım mı? Tamam, burası olsun ya. Tamam. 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 Dur. Bir buraya koyalım. Bir de buraya. Bir de buraya koyalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Diğerki bölümde evi tamamen tamamlayacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.